Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 25 Temmuz 2024 günlerden Perşembe. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün ilk olgu Malatya Akçadağ'dan 11 yaşında bir çocuk, KA diye rumuzlamışlar. Bir çocuk olduğu için ikincisi zaten şüphelilerin isimleri ifşa edilmez. KA isimli çocuk traktörü alıyor, sürüyor ve sürerken 4 çocuğun oynadığı bir kısma giriyor. 2 çocuk ölecek 7'şer yaşında. 2 çocuk da yaralanacak. Birisi 11, birisi de 7 yaşında. Şimdi yani kaçak kullanılan bir traktör, oyun oynayan çocukların arasına dalan bu traktör iki çocuğu ezerek öldürüyor. İki çocuk da yaralanıyor. Şimdi 11 yaşında KA'nın ceza sorumluluğu yok. Yani Türk Ceza Kanunu 31. maddesine göre 12 yaşın altındaki çocukların ceza ehliyeti söz konusu değil. Yani bu çocuk herhangi bir ceza almayacak. Eğer bu çocuk hani çok sıkıntılı bir çocuk ise, ki bu olay da öyle değil. Bu çünkü sonuç itibariyle traktörü almış. Hani kriminal bir çocuk olduğunu göstermiyor. Sadece işte uygunsuz hareket yapan bir çocuk. Hani aile sosyal politikaların böyle ıslah evi gibi yerleri var. Oraya alınırdı ama alınmayacak. Annesi babası olduğu için ailesine verilecek. Herhangi bir ceza da almayacak. Ceza ehliyeti olmadığı için. Şimdi ölen bu iki çocuk maalesef ateş düştüğü yeri yakacak. Öldükleriyle kalacak. Şimdi 11 yaşındaki bu çocuk ceza almayacak ama Amerika Birleşik Devletleri'nde cezasızlık yaşı. Orada 50 tane eyalet var. Yani 50 yasa var demek bu. Bir de federal yasa var. Orada genel olarak 7 yaşı esas almışlar. İngiltere'de 8 yaşı esas almışlar. Türkiye 12 yaşı esas almış cezasızlık için. Artı Almanya 14 yaşı. İşte Belçika, Lüksemburg gibi hani çocuk suçluluğunda daha az olgunun yaşandığı yerlerde 18 yaşı esas almış. Yani her ülke kendi dinamiklerine göre çocuk suçsuzluğunu, yani mutlak cezasızlığı bir yaşa oturtmuş. Dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri hem sert ve cezacı bir ülkedir. İdam cezası da var 23 eyalette. Orada 7, İngiltere falan da sert bir ülke. Orada 8, Türkiye'de 12, artı Almanya'da 14 ve bazı ülkelerde de işte 18, Belçika, Lüksemburg gibi. Yani her ülke kendi dinamiğine göre bunu belirlemiş. Türkiye için 12 yaş açıkçası yüksek. Yani uygun gibi gözüküyor. 12 yaş çünkü çocukların artık olayları fark ettiği yaş diye biz kabul ediyoruz. Ahlaki redayeti, idrak yaşı ama Türkiye'de bir çocuk suçluluğu kavramı var. Şimdi buradaki olay hani traktörü izinsiz kullanan bir çocuk anahtarı da almış traktöre binmiştir.
Aileye bir yaptırım uygulanabilir mi? Uygulanamaz. Çünkü ceza sorumluluğu şahsi bir şey. Burada suçu işleyen kim? İşte o ceza alacak. Ama 11 yaşında olduğu için de ceza almayacak. Çünkü ceza sorumluluğu söz konusu değil. Baba neden traktörün anahtarını muhafaza edemedi de çocuğun eline geçti diye bir suç da söz konusu değil. O nedenle ailede herhangi birine yaptırım olmayacak. Çocuk da ceza almayacak. İki tane 7 yaşında sokakta oynayan çocuk da hayatını yitirdi. Onlar da işte herhangi bir karşılığında belki kan parası falan aile öder diğer taraf. Çünkü Malatya olduğu için hani kan parası esaslarının da yürürlükte olduğu bir bölge. Bunun dışında herhangi bir yaptırımı olmayacak hukuken. Kan parası da hani şifai bir şey. Aileler hani böyle bir acıyı unutalım, kan davası gelmesin diye böyle bir paraya yönelebilirler. Nereden baksanız acı bir olgu. İkinci olgu daha sevimsiz, beter bir olgu. Burada da Zafer K diye 38 yaşında birisi var. Tuğçe Emir diye 28 yaşında bir kadınla birlikteymiş. Yani resmi nikahları yokmuş anladığım kadarıyla. Haberle ısrarla onu söylüyor. 6 yıl birliktelik yaşamışlar. Bir tane de çocukları olmuş. Sonrasında da ayrılmışlar 1,5 yıl önce. Çünkü adam hani kadına şiddet vesaire zaten onu yapıyormuş o standart da. Bir de madde kullanıcısıymış. Şimdi 1,5 yıldır ayrı oldukları için adam da kadını sürekli rahatsız edip tehdit ettiği için artık dün itibariyle camide sela okutmuş. Yani demek ki şu vefat etti diye bilgi verince caminin imamı selayı okuyor demek ki. Ve işte Tuğçe Emir hayatını kaybetti. İşte yarın ikindiyle defnedilecek falan gibi bir sela okutmuş ama Tuğçe Emir henüz hayatta. Bunu duymuş, bildirmişler hani hakkında sela okunuyor, hani ölümün bildiriliyor diye. O da derhal emniyete başvurmuş hani beni öldürecek diye. Zaten 3 ay uzaklaştırma kararı da varmış. Gerçekten Zafer K'nın gidişi gidiş değil. Muhtemelen bir sıkıntı çıkaracak. Kadını ne kadar koruyabilecekler göreceğiz. Sonuç itibariyle yakın koruma bile verilse kadına, Zafer K'nın gözü döndüyse yakın korumayı bile öldürebilir. Böyle acı örnekler var. Çağlayan Adliyesi'nde bir kadın kocasından boşanmak istedi. 3 tane çocuğu vardı. 17 yaşındaki çocuğu hem kadını hem de koruma polisini, genç böyle 28-30 yaşında bir koruma polisi vardı. Onu adliyenin girişinde, yani her tarafın polis olduğu, güvenlik olduğu ortamda öldürdü. O nedenle hani koruma polisi de hayatını yitirmişti. Bu şekildeki gözü dönmüş insanlardan kurtulmak öyle kolay da değil. Açıkçası Tuğçe Emir Sıkıntılı, gergin günler yaşayacak ama Zafer K'dan nasıl kurtulacak onu açıkçası ben de bilemedim. Madde kullanıcısıymış. Öyle olunca bir gün maddeyi kullandıktan sonra ne yapacağını hiç kimse öngöremez ama kötü şeyler yapabileceğini ben öngörebilirim. O nedenle acı bir olay yaşanacak gibi gözüküyor Tuğçe Emir açısından. Şimdi bugün paylaşacağım son olgu Emircan Zazaoğlu. Emircan Zazaoğlu da Bingöl'de. Şimdi Emircan Zazaoğlu etrafa zarar veren madde bağımlısı birisi. Başına daha öncesinde de felaketler gelmiş, cezaevinde de yatmış çıkmış. 3-4 gün evvel cezaevinden çıkıyor. Madde de bağımlısı. Türkiye'de artık bütün suçlarda madde öyküsünü de görüyoruz. Eline bıçağı alıyor, etrafa saldırıyor. 7 yaralı, 2 ölü. Ölülerden bir tanesi 85 yaşında Ekrem Budan Camanak. Mersin'in Tarsus ilçesinden memleketi Bingöl'e gelmiş. Ortalıkta kahvede otururken ya da gezerken 85 yaşındaki adam Emircan Zazaoğlu saldırmış. 2 ceset, 7 yaralı. Yaralılardan biri ağırmış, Erzurum'a sevk edilmiş. Ve 85 yaşındaki adam ki kalp ameliyatları falan geçirmiş. Yani 85 yaşına kadar gelmiş muhtelif hastalık öyküleri olan bir şahıs Emircan Zazaoğlu'nun karşısına çıktığı denk geldiği için hayatını yitirecek. Mersin Tarsus'ta da defnedilmiş ve valilikte açıklama yapmış. Yani valilikte açıklama yapmak durumunda kalmış. Demiş ki Emircan Zazaoğlu hani daha öncesinde kriminal kayıtları var. Madde bağımlısı olduğu da biliniyor. Artı akıl hastanesi talebi de mahkemeye yapılmış. Emircan Zazaoğlu'nun babası mahkemeye başvurmuş. Oğlumu akıl hastanesine kapatın, madde tedavisi yapın. Yani AMATEM denen madde tedavi merkezleri var. Alkol madde tedavi merkezleri. Burada tedavi olsun demiş. Mahkemede Elazığ Akıl Hastanesi'nden rapor almış. Orası da demiş ki kapatılarak tedavi edilmesine gerek yok. Etrafta gezebilir demişler. Etrafta gezerken de böyle bir olay yaratmış. 2 ölü 7 yaralı şeklinde. Şimdi Elazığ cezaevine gitmiş. Yani akıl hastanesine değil ama Elazığ'da bu sefer cezaevine sevk edilmiş. Dediğim gibi 85 yaşındaki adam da hani yaşamış yaşamış memleketine gelip Bingöl'de gezerken bu adamın Emircan Zazaoğlu'nun karşısına çıkmış ve hayatını yitirmiş. Şimdi Emircan Zazaoğlu hani 2 ceset artı 7 yaralı. İşte ben madde bağımlısıyım, o nedenle yaptım, ceza ehliyetim yok da diyecek. Türk Ceza Kanunu'nda işte akıl hastalığı suç ilişkisi var. Maddeyle ilgili düzenleme var. Burada muhtemelen adli tıbbın yaklaşımı ceza ehliyeti var şeklinde olacaktır. Şahıs Elazığ cezaevinden çıkamayacak ama madde bağımlılığı için belki akıl hastanesine, AMATEM'e bir süreliğine sevk edilebilir. Ama cezaevinde zaten dura dura madde temin edemezse, ki cezaevinde de muhtelif olaylar yaşanıyor, onu da görüyoruz.
Maddeden kurtulacaktır. Ama hani ölen adam Ekrem Budan Camanak şanssız günde, şanssız yerde ve karşısına çıkan da işte böyle birisi. Bu tam bir Türkiye trajedisi. Yani etrafta kim geziyor, kimin elinde bıçak, tabanca var belli değil. Hiç dalaşmaya gelmiyor. Hani olaylara millet niye müdahale etmiyor denir. Millete müdahale etmeye de gelmiyor. Çünkü madde bağımlısı, belki o an madde tesirindeydi. Ne yapıyorsun sen, niye bağırıyorsun, niye böyle hal hareketin var, hani taşkınlık yapıyorsun deseniz bıçağı da sokabilirler. Bunu ben günlük hayatta tabii çok görüyorum. Hani kendi olgularım dışında normal günlük hayatta da çok görüyorum ki risk herkes için. Hatta dün bir ruhsatlı tabanca taşıma yetkisi olan birisiyle bir yerde oturuyorduk. 5 tane genç böyle 17-18 yaşında taşkınlık yapıyordu. Yani karşımdaki kişi şunu dedi, hani tabancamız da var ama hani müdahale etsek başımızda belaya girer ama yaptıkları da bu çocukların işte gençlerin iş değil. Hani ne olacak bu böyle falan diye çevreden bir adam müdahale etti çocuklara. Çocuklar da Allah'tan hani taşkınlık yapıyorlar kendi aralarında ama o kendi kaynaşmalarıymış. Özür falan dilediler. Hani abi özür dileriz falan dediler. Ama aramızda onu konuştuk. Hani ne yapıyorsunuz siz, doğru durun desek 5 tane genç saldırsa tabanca da var. Hani ne olacak? Her tarafı bela bir olay olacak diye bunu konuştuk. Ve şöyle bir sonuç söyledi. Hani ben bunları zaten biliyorum da hani insan içine çıkmaya insan korkuyor çünkü her an bela gelebilir şeklinde bir yorum yaptı ki bunu söyleyen kişi de yaşını başına almış silah taşıma ruhsatlı bir şahıstı. Yani gerçekten ülke sıkıntılı bir halde maalesef.